Saatte üç yüz kilometre hızla giden bir arabayı veya üç bin kilometre hızla giden bir uçağı düşünelim. Bu araba veya uçakla ilgili şu sorulara cevap vermeye çalışalım. bir. Bu kadar hızlı giden araba veya uçak üzerine bir eşya koysak savrulmadan durabilir mi? iki. Bu araçlar bu hızlarıyla bir daire çizseler, örneğin araba bir kavşakta dönmeyi denese ve aynı anda birkaç araç bu şekilde yan yana hareket edecek olsa, rotalarından şaşmadan, birbirlerine çarpmadan hareket edebilirler mi? üç. Hiç ses çıkarmadan, hiç havayı kirletmeden, herhangi bir yakıt tüketmeden bu kadar hız yapılabilir mi? Bu soruların cevaplarını hepimiz biliyoruz. Tabii ki hayır. Şimdi bunlardan daha hızlı bir araç tanıtacağız size. Bu araç hem saydıklarımızdan daha hızlı, hem daha güvenli, hem yakıt sarfiyatı yok, hem üzerine konulan eşyaları savurmuyor, güvenle tutuyor. Hem hızına rağmen rotasından şaşmıyor, savrulmuyor. Hem sessiz, hem onunla aynı yollarda yine çok hızlı seyahat eden arkadaşlarıyla çarpışmadan giden bir araç. Evet, tahmin ettiğiniz gibi dünyadan bahsediyoruz. Dünyamız güneş yörüngesinde saatte yüz sekiz bin kilometrelik bir hızla hareket etmektedir. Yani bilinen en hızlı top mermisinden bile neredeyse altı kat daha hızlı bir şekilde. Acaba bu kadar hızlı bir araç içerisinde gittiğimizin farkında mıyız? Acaba hızlı bir araç içerisinde giden bir insan gibi tedirgin miyiz? Ya da çevremizdekiler savruluyor mu? Ya da dünyanın bu hızından dolayı çıkan gürültüden rahatsız mıyız? Tabii ki hayır. Çünkü bu aracın mükemmel bir idarecisi var. İçinde seyahat eden biz misafirlerine en ufak bir rahatsızlık vermeden, boşlukta, direksiz ve raysız olarak müthiş bir hızla, sessiz sedasız, kirsiz dumansız, güvenle gezdiren bir idareci. Bu idareci atomun etrafındaki elektronları hangi kanunla idare ediyorsa, dünyamızı da, yıldızları da aynı şekilde, aynı sistemle kusursuz idare eden kayyum olan Rabbimizdir. Bize yeryüzünü güvenli bir binek olarak yaratıp, içinde tüm ihtiyaçlarımızı eksiksiz olarak var eden Rabbimize, yarattığı ve idare ettiği mahlukatı sayısınca hamdü senalar olsun.